Nerede kaldı bu adam ya?
Üç çay.
Vay doktor.
Vay be, takma bıyık değil mi?
Bravo. Mersi. Yeni proje hayırlı uğurlu olsun.
Doktor kozmetik işine benzemezsin.
Bir dakika sakin ol. 1, 1, 1, 2. Öldü mü? Hayır. Unut onu. Unut. Gerekli malzemeler. İhtiyar yaz. Haşhaş.
Ana.
Hadi iyi akşamlar.
Dur bir dakika. Otur bir dakika ya. Yok ya. Korkmayın ya. Yok öyle bir şey ya. Korkma ya. Korktum. Korkma. Domates. Peynir. Susam.
Ha.
Böyle janjanlı ambalaj kağıdı.
Ha böyle fosforlu.
Değil böyle janjanlı.
Böyle civcivli.
Ya böyle kımıl kımıl işte ya.
Tamam tamam anladım.
Al janjan işte kafa karıştırma. Tamam.
Tamam tamam.
Davul fırın.
Kolay.
Bir de para sayma makinesi.
Vay.
Oo güzel.
Öyle.
Doktor. Bir yamuk olmaz değil mi?
Ne tarz bir yamuk? Ay, yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey yok. Saatlerimizi ayarlayalım, depoda buluşalım.
Kaça ayarlayalım abi?
Sen 4'e ayarla, sen de 2 saat geri al. Hayatım bak birbirimizi kandırmayalım. Lütfen. Abicim senin bir cipsten beklentin nedir bana bir desene. Evet. Bak beni dinle beni. Sen şu anda benim tesisimde kaç kişi çalışıyor biliyor musun? Temiz mi? Hijyen, hijyen. Hijyen nedir? Doktor bu ne? Doktor bu ne? Doktor bu ne? Bunlar insan yiyecek, insan. Küçük yap bunları. Alo, katiyen. Ya susam fikrini Doritos'a veren benim abicim. Adamlar geçen gün geldi, diyor ki peyniri nereden alıyorsunuz diyor bana diyor bak. Hayret. Kaç paket hazır? 2000 tane hazır olacak. Sabaha sende 2000 tane. Yalnız bana bak. O ambalaj işini kafana takma. Çünkü o kadar janjanlı olmamış.
Topla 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 topla. Kime satıyorsunuz bunları?
Asla satmak yok. Satıyor musunuz ya? <laughs> Satmak falan yok amirim, biz satıcı değiliz, yiyiciyiz. Yiyoruz, yeseniz oğlum. Tamam. Yiyorduk, siz geldiniz abi.
Alın şunları, şunu alın. Ne oluyor ya?
Beyefendi, taklit Doritos'a Alaturka yapmaya utanmıyor musunuz? Eğitim şart. Kardeşim bizi niye reklam ediyorsunuz ya? Biraz ürünü ön plana çıkarın. Doktor yaktın bizi. Olayı medyaya taşımasalar çok iyi olacaktı da medyaya taşıdılar ya.
Doritos Alaturka. Dünyada eşi yok.
Televizyona çıkarsa Ver bakayım. Alo. Doritos mu? Hayırlı olsun, yeni model çıkarmışsınız. Maviş paket olan. Çörek otlu kırmızı biber diyor. Ya bana bak, sen bunun reklamını yapacak mısın? Tabi yeni ürün, bangır bangır reklam yapmaz lazım. <laughs> Gül gül sen gül. Bana bak, o reklam olmayacak. Reklam yıldızınız elimizde.
Ben mi?
Dur lan. Alo, dinle beni. 2 milyon yeni Türk lirasını Mithat Paşa stadının ortasına getireceksin. YTL, YTL, öyle kağıt 2 milyon değil. Sesini mi duyacaksın? Duy bakalım, duy. Sloganı bir söyle.
Yiyin gari.
Duydun mu? Rahatladın mı şimdi? Ne? Leyiz mi?
Eyvah.
Ne Leyzi ya? Sen Leyz'de mi oynuyorsun?
Oynuyor. <laughs> Oynamıyor mu?
Alo, dur kapat şimdi sen. Sen kapat, ben arayacağım şimdi.
Aman dikkat! Doritos Alaturka'nın yeni çörek otlu közlenmiş kırmızı biberlisi çıktı.
Oğlum sizin doğru dürüst bir işiniz yok mu? Bana bak.
Teyze yapma, kızıyor.
Alo. Huluti. Dem ben dem. Aklıma ne geldi biliyor musun? Tubidim Gadino'ya Athena'ya çıkartalım diyorum. Ne dersin? Nasıl? Athena, Athena. Dütüntene. Taman yolu Gadino tutuna. Athena. Nasıl? Hadi gözünü seveyim ayarla şunu. Hadi gözünü seveyim. Kaç paraysa verelim. Hadi. Tüp. Alo. Huluti, bu ne ya?
Athena.
Athena. Ben sana Athena mı dedim?
Ne dedin?
Athena dedim, Athena. T. T ile. Dantut Athena. Sen kardeşim, sen. Sen kardeşim, sen. Kardeşim sen Athena mısın? Değilsin. Teşekkür ediyorum, tamam ama lütfen çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Gerçekten biraz daha programı devam
Teltim.
Cem dede bak kuşlara.
Neyine bakacağım ben? Her şeye çare buldular. Şu kuşların heykellere ettiğine bir çare bulamadılar be. Ayıptır ya. Konuşma be. Şuna bak. Yere. Bak para var orada, para. At onu cebine.
Cem Yılmaz 2001. Askerden yeni dönmüşüm. Herkes peşimde. Reklama çıkarmak istiyorlar. Telsim'i tercih ettim. Neden Telsim dersen özel bir nedeni yok. Tamamen duygusal. Zıplama kız baban gibi, başım ağrıyor zaten. Nasıl yapıyor neden?
Tamamen duygusal.
<laughs> Benim reklamlar başlayınca bu Telsim'in rakipleri bir afalladı tabii. O zamanlar rakipleri var. Şimdiki gibi tek başlarına değiller. Hah, gene geliyor. Hiç değişmedi. Merhaba, merhaba Ajda Pekkan. Ne o? Gerginsiniz bugün. Aa,
Ya dede ya sen o kadar meşhur muydun ya?
delinin sorduğuna bak. Bu ne bu? Bunu dikerler miydi yoksa?
Evet ama kendi yaptırdı diyorlar o heykeli.
Konuşma be. Şunun saçına bak.
Sen kendi kabak saçına bak.
Yürüyün be. Bir daha da parka gelmek yok. Yürü. Yürüyün eve. Yürü. Yürü. Yürü.
Bak.
Ne ki o?
Senin bluzunun annen verdi. Giy dedi. Hasret yağmurlarını biraz olsun dindir dedi.
Ya baba yapma ya. Aşk olsun baba ya. Hadi bekleme. Tamam.
Oley! <laughs> Yaylalar yaylalar.
Taşkın abi. Taşkın abi.
Ananın bir atı olsa binse de gel. Şu topraklara bak Caner. Nuri, şuraya bakın, pastoral. Bereketli topraklar. Beyler, Türk Telekom hizmetlerini anlatan en dokunaklı filmi çekmezsen bak adımı değiştireceğim. Şu insanlara bak. Büyükbaş hayvanlara bak. Hepsi ağlayacak. Filmin şarkısı hazır mı?
Hazır abi.
Ananın bir atı olsa. Çok güzel. Mekan süper. <laughs> Hey yavrum ben. Çeşme başında kızlar. <laughs> Cami, kahve. Yürü. Keçileri ağlarken alalım, müziği dayayalım üstüne. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Müziği şimdiden ver, duyguya girelim. Horoz çok iyi. Maşallah yine mi kahve, dinamik dinamik çalışıyorsunuz. Geç yerine fiber filmi. Seti buradan alacağım. Ver. Karakteri veriyorum. Burcun Başak, bir köydesin, yalnızsın. Asker arkadaşın başka köyde, görüşemiyorsunuz. On and off bir ilişkiniz var. Mail dahi atamıyorsun. İnternet böyle bir acayip. Duygulusunuz. Horoz sesleriyle ağır çekim sarılıyorsunuz. Ses Mehmet aksın. Yavaş, yavaşça. Yavaş. Yavaş.
Bunlar niye yavaş sarılıyorlar ki?
Yavrum internet yavaş olduğu için o duyguyu veriyorum ben.
Bizim internetimiz yavaş değil ki. Bizde fiber internet var. Baksana okey bile online oynuyorlar.
Ben?
Online.
E oğlum sende iki okey var, atsana bunu. <laughs> Bunda tabii taş çalma olayı yok. Ana oğul hasret müziği ver. Oğlandan açılıyorsun, anne ağlarken yakın. Merhabalar. <laughs> Hasret var tabii. Oğlan başka şehirde yaşıyor, üniversitede okuyor. Finaller yaklaşıyor. Sabah akşam ağlıyorsun hüngür hüngür. Ak Nuri.
Yo, biz sabah akşam görüşüyoruz.
Hadi ya.
Türk Telekom'da akşam 7 sabah 7 konuşma bedavaya Taşkın Bey.
Öyle mi? Aferin. Bütün dramayı bozdun. Hadi uğurlar olsun. Kes kes. Ana oğul olmadı. Çocuk unsuru kullanacağım. Çocuk bulun bana. Tamam. Küçük çocuklar bir sürü. Gel gel gel. Evet. Çok güzel. Nuri buradasın, bendesin. Çocuklarla beraber Caner gel buraya, sesi açıktan al. Komple çocuklar bütün. Aldın mı kadrajı? Şimdi bakın acılar içindeyiz, ağlıyoruz. Müzik geldiği anda böyle... Şimdi değil, şimdi değil. Sen kaça gidiyorsun?
5.
En çok sen ağlayacaksın. Birazcık sinek olaydı yüzlerinde. Hep senin başının altından çıkıyor. Dinleyin. Şimdi acılar içinde ağlayarak geriden geçiyoruz, tamam mı? Vur klaketi. Action! Yürü!
Bizim okulumuz o tarafta değil ki. Bizim okulumuz bu tarafta. Türk Telekom Cillop gibi okul.
Ya. Gel bu. Gel. Gülüm bak tek başına seninle şuradan ağlayarak gidelim. Allah'ın adını verdim.
Bıraksana arkadaşım, ben okula gideceğim.
Türk Telekom okul yaptırmış, bütün drama çöktü. Bir şunu yapamadılar bak. Ağlayarak şunu yapamadılar. Bilgisayarda çocukları koyarız önümüze. Sen beni tek al. Tek tek böyle. Şurada bir duygusal film çekelim dedik. Hep bir gülmeler, hep bir gülmeler. Amma neşeli köymüşsünüz yani.
E hadi uğurlar olsun.
Hep böyle sudan bahaneler.
Türk Telekom yıllardır insanımızın, Türkiye'nin yüzünü güldürmek için çalışıyor. Bir gülümseme yeter. Türkiye'ye değer. Türk Telekom.
Kimse ağlamıyor, herkes mutlu. Bana mutluluğun filmini çekebilir misin dese belki çekerim. Bırak kapat ya.
Abi film çekmiyorsak ben bunu ne yapayım?
Nuri kapat.